Herkese merhaba, Neşeli Yemekler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kadınbudu köfte. Kadınbudu köfte yapması gerçekten çok pratik ve kolay. Ben yemeği de yapmayı da çok seviyorum. Şimdi ilk, ilk olarak malzemelerimize göz atalım. Daha sonra da hemen kadınbudu köftemizi yapmaya başlayalım. Yarım kilo kıyma, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir adet orta boy küçük küçük doğranmış soğan, çeyrek bağ maydanoz, bir çay bardağı pirinç, bir çay bardağı galeta unu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki adet yumurta, bir bardak da soğuk su kullanıyoruz. Tüm malzemelerimiz bu kadar. İlk olarak e, pirinçlerimiz var. Pirinçlerimizi pişireceğiz. Şöyle ocağa tavamı aldım. Şunları bir kenara kaldırayım. Zeytinyağımı da tavama ilave ediyorum. Yağım ısındıktan sonra soğanları ilave edeceğim. Soğanlar e, pembeleşip biraz kavrulduktan sonra da pirinçlerini ilave edeceğim. Yağımız ısındı. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyorum. Soğanlarımız hafif pembeleşinceye kadar kavuracağız. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi içine pirinçlerimizi de ilave ediyorum. Soğanlarla pirinçleri güzelce karıştıracağım. Daha sonra da bir su bardağı soğuk suyumuzu ilave edeceğim. Kaynadıktan sonra tavamızın kapağını kapatacağım ve pirinçler suyu çekene kadar pişireceğim. Evet, pirinçlerimiz pişti. Yaklaşık bir on dakika kadar sürede pişiyorlar. Şimdi sıra tüm malzemeleri karıştırmaya geldi. Şöyle kıymamızın üzerine, bu arada pirinçler piştikten sonra ben soğuması için bir, kap, bir kaseye aldım. Bir on dakika kadar soğuttuktan sonra kullanın. Şimdi bütün malzemelerimi kıymanın üzerine ilave edeceğim. Ve kıymamı yaklaşık olarak on dakika kadar yoğuracağım. Bu aşamada yoğurma süresini biraz uzun tutmanız gerekiyor. Çünkü kıymaların tane tane değil de böyle yapışkan bir kıvam alması gerekiyor. O yüzden elinizle iyice yoğurun. Pirinçlerimi ilave ettim bu arada. Maydanozlarımı da koyuyorum. Yumurtaları da koyuyorum. Tuz ve karabiberimi de ilave ediyorum. Bu arada bugün kadınbudu köfteyi kızartma değil fırında yapacağız. Farkındaysanız galeta unumu ilave etmedim. Bunu köftemizi şekillendirdikten sonra en son galeta ununa bulayarak fırın tepsisine dizeceğim. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında yirmi beş dakika kadar da pişireceğim. Şimdi bir on dakika kadar köftemizi yoğuruyoruz.
Evet, kıymamızı ben on dakika kadar yoğurdum. Şöyle bir fırın tepsisine de pişirme kağıdı serdim. Galeta unumu şöyle bir kabın içerisine döküyorum. Şimdi köftelerimi şekillendireceğim. Yumurta büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Ve köfte şeklini veriyorum. Daha sonra galeta ununa batırıyorum. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime koyuyorum. Ee, fırınımızı da açıyoruz bu arada. Önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Tüm köftelerimi hazırladıktan sonra fırına atacağım. Piştikten sonra da nasıl görünmesi gerektiğini tekrar sizlerle paylaşacağım. Kadınbudu köftelerim fırında yaklaşık olarak yarım saat kadar bir sürede pişti. Ee, hayır ben kızartma yemek istemiyorum, diyet yapmaya çalışıyorum, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum diyorsanız eğer kesinlikle kadınbudunu fırında pişirmenizi tavsiye ederim. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir ve denersiniz. Eğer denerseniz açıklamalar bölümünde bulunan sosyal medya hesaplarım üzerinden benimle paylaşın, paylaşın lütfen. Ayrıca yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Başka başka tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın, hoşça kalın.